Hepinize merhaba arkadaşlar. Türkiye'nin en çılgın ve en eğlenceli Brawl Stars kanalına hoş geldiniz. Bugün çok eğlenceli, çok çılgın ve bir o kadar da çıldırdığım savaş topunu oynadık arkadaşlar. Sizlerden destek bekliyorum. Abone olmayı, videoyu beğenmeyi, güzel yorum atmayı unutmayın. Videoya geçelim. Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün her zaman gibi yanımda ortağım Miraç var ve savaş topu oynuyoruz. Oyuna geçtik arkadaşlar. Bakalım ne olacağız? Çıldıracağız mı? Üzüleceğiz mi? Göreceğiz. Yanımızda kim var? Karşımızda kim var lan öyle? Bibi. Mor Pen.
Mortis Pem.
Oo, erittim erittim. Miraç basın oğlum basın. Basın alalım basın alalım. Hop öldü.
Pem'i aldım.
Süpersin. Oğlum arkamıza görmüyor musun arkamızı? Lan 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 lan. Lan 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 lan.
Ama adama verdi.
Salak ya. Ya böyle bir şey olabilir mi lan? Abi bu ne ya? Easy verdik abi, easy verdik ya. Yürü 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 yürü. Yürü Miraç yürü yürü yürü. Yürü. Yürü yürü yürü. Eriteceğim onları ben. Eriteceğim eriteceğim eriteceğim. Aynen vurun abi vurun abi.
Top attım.
Vursanız abi.
Hadi vurun.
Ya bana ne veriyorsun?
Jorge'ye verdim.
At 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 at. At at.
Jorge at.
At oğlum at.
Jorge at artık.
Gol! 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 Oyun başlamış lan, oyun başlamış.
Aa, oyun başlamış.
Oyun başlamış. Lan Mortis, lan Mortis, lan Mortis.
Ben vardım ben bir şey olmaz.
Lan Mortis.
Top bende, bir şey olmaz.
Tamam tamam yürü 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 yürü.
Pem var, Pem var, Pem var.
Sen beni öldürsün oğlum. Sen Colette'sin.
Attığım topu.
Ver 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 çocuk adam.
Uzaklaştı.
Uzaklaştırdım uzak. Oha adama verdim. Adama verdim yanlışlıkla. Adama verdim yanlışlıkla. Adama verdim yanlışlıkla. Yapma yapma.
Bir şey olmaz.
Yapma Miraç, koş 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 koş. Süpersiniz süpersiniz abi süpersiniz. Attırmayın attırmayın attırmayın. Attırmayın. Lan! Abi bu böyle olmaz. Bu böyle olmaz. Bu böyle olmaz. Hemen tekrar oyna. Hemen tekrar oyna. Hemen. Hemen tekrar oyna.
İnşallah biri gelmez.
Bibi de gelsin. Bibi de gelsin. Bibi de gelsin. Abi verdiğimiz oyunu gördün mü ya? Sevinirken verdik abi ya.
Orada gülmeye de almasaydık.
Of of. Vallahi sevindik. Çok sevindik ya. Of of.
Bunlar easy ya.
Easy mi easy değil. Easy mi easy değil. Vur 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 vur. Abi vursanıza.
Ben zaten bot kaldı.
Vurun abi vurun abi vurun abi vurun abi vurun abi. Bu kim ya? Önümde duruyormuş, ben öldürmedim ha onu. Ben anlamadım onun ne olduğunu.
Bot kalmış Penny.
Of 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 hadi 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 hadi. Hadi hadi hadi. Öldürdüm onu öldürdüm onu. Ver bana ver bana ver bana ver bana ver bana. Abi nereye attın abi? Ya abi böyle gördünüz abi ya.
Yürü yürü Miraç, yürü Miraç, geliyorlar geliyorlar, geldiler abi, geldiler, al abi, al abi, al abi, erit abi, erit, gol yiyeceğiz abi. Aferin, aferin atamadı, aferin oğlum sana, aferin atama.
Aferin bro.
Abi şu adamı korumamız gerekiyor, şu adamı korumamız gerekiyor, şu adamı eritmemiz gerekiyor. Vur. Gol! Gol! Gol!
Aa, oyun başladı.
Oyun başladı, oyun başladı, oyun başladı, oyun başladı.
Oyun başladı. Oyun başladı. Of, öldüm.
Abi biz sevinirken ölüyoruz.
Ama çok uzakta top, onlar gelene kadar doğarız.
Hadi abi, hadi abi, hadi abi, kontra atak, kontra atak, kontra atak. Vur vur abi, vur abi, vur abi, vur. Vur abi, erit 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 erit. Süpersin, süpersin, süper.
Öleceğim, öleceğim, öleceğim.
Süpersin, aldım birini de aldım, birini de aldım, birini de aldım. Erittim, erittim, bunu da erittim. Rosa hadi Rosa, hadi Rosa, hadi Rosa, ver bana, ver bana, ver bana. Versene abi, versene abi. Versene abi, versene abi. Vaa!
İlla kendi at.
Salak vuramadı ya.
I'm only here for the trophy.
Abi. Ya. Miraç al onu, al onu.
Bak kendi atacak. İlla kendi atacak.
Al onu Miraç, alırsın abim onu. Alırsın onu, alırsın onu. Yardıma geldim, yardıma geldim. Tamam, yardıma geldim.
Öldüm.
Süperiz, süperiz, süperiz. Tamam, Rico bende, Rico bende, Rico bende, Rico bende. Rico bende. Rico bende.
Hadi at artık.
Rico bende. Abi bu ya salak herif.
Gol atacaklar şimdi, berabere kalacağız ya.
Hayır hayır, alacağız bu maçı, alacağız bu maçı, alacağız bu maçı, alacağız bu maçı. Süper Miraç. Aa, ver bana, ver bana, ver bana. Aldım topu, aldım topu, aldım topu, aldım topu.
Rico
Aa! Hareketi gördünüz mü lan?
ama kazandık gene.
They say she's
Hadi hadi abi, hadi abi, hadi abi. Gol gel Miraç, gel, neredesin?
I can finally breathe again.
Tamam tamam tamam, Rico'yu da indireceğim şimdi. Bunları da indireceğim. Aa! <gasps> Yendik ulan!
Sonunda ya.
En son yaptığım hareket nasıldı ama? Nasıldı ama, kendimden geçtim oğlum, kendimden geçtim. Çarptıra çarptıra atacaktım. Onun adı ne? Trick shot. Değil mi?
Too wrapped up in herself.
Aa, boynum ama hala ağrıyor benim ya. 2 gündür boynum ağrıyor arkadaşlar. Hazır vermiş Miraç bile, hazır vermiş bile. Aslanım oğlum. Drakula ara sakin.
Şu an oyun bizde bence.
Alabilirler, alabilirler, alabilirler. Edgar var.
Alamazlar.
Edgar sıkıntı. Oh, erittim oğlum. Öldüm. Koş Miraç, koş Miraç, koş Miraç, koş Miraç, koş Miraç. Gol! Ding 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 ding.
Abi oyun başladı.
Aa, oyun başladı lan. Eritirim hemen, eritirim Miraç. O bende, bende top, bende, bende.
Hadi hadi yaparsın.
Bende, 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 bende. Hop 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 hop. Lan lan lan, orada oha, top nerede kaldı?
Kalenin içine girdi.
Kalemin neyin içine girdi mi?
Kalenin içine girdi.
Kalenin içinden geçmişim ya. Oğlum Edgar lan yedik lan!
Abi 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 abi.
Miraç bu var ya.
Saldır abi.
Çok saldırı yaptım Miraç.
Saldır abi.
Herkesi indirdim.
Atarsınız.
Gol! Dakika 90'da! Dakika 90'da yıldız oyuncu oldum. Oo! Evet arkadaşlar, bizi izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve yorum atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum ulan. Hadi görüşürüz. Öptüm bak, değerimi bilin. Sizleri seviyorum. Çekiliş gelecek. 1-2 hafta sonra çekiliş gelecek. İki kişiye 25 liralık play kod çekilişi yapacağız arkadaşlar. Bunu da buradan duyurayım. Sesim gitti bağırmaktan artık. Görüşürüz.